Bu çok küçük bir hizmet olarak kalır yapacaklarımızın yanında.
AK Parti Yüreğir Belediye Başkan adayının seçim kampanyasına destek vermek için Yüreğir'i su yolu yapan bakanlar, CHP Yüreğir adayı Ali Demirçalı'nın eleştiri oklarının hedefi oldu. Demirçalı, Yüreğir'in yolunu bilmeyen bakanlar, AK Parti adayının kampanyasına destek için ilçemizi mesken tuttular. Nacar'ın yanında bakanları varsa benim de arkamda mazlum ve mağdur Yüreğirli hemşerilerim var, halkım var. Ne yaparlarsa yapsınlar, Yüreğir'i kaybedecekler. Korkunun ecele faydası yok. Yüreğir halkı bu kez çok kararlı dedi.
Bu Yüreğir kart sadece
31 Mart'ta yapılacak yerel seçimler öncesinde kabinedeki bakanların özellikle Yüreğir'e akın etmesini eleştiren Cumhuriyet Halk Partisi Yüreğir Belediye Başkan Adayı Ali Demirçalı, Yüreğir adında bir ilçe olduğunu Sayın Bakanlar yeni mi öğrendi? Daha önce neredeydiler diye sordu. Yüreğir'in ülkedeki sosyoekonomik sorunları en çok hissedip yaşayan yerleşim birimlerinden biri olduğunu kaydeden Demirçalı, başta açlık, yoksulluk, işsizlik, asayiş, uyuşturucu, çarpık kentleşme gibi sorunlarla boğuşan Yüreğir'in hiçbir yarasına merhem olmayanlar, sorunları görmezden gelenler sırf kendi adaylarına seçim kazandırmak için ilçemizi su yolu yaptı. Yüreğir'de bir iftar yemeğine katılan Sayın İçişleri Bakanı'na sormak istiyorum. Yüreğir'de açlığın, yoksulluğun, işsizliğin ve uyuşturucunun neden olduğu asayiş olaylarının çözümü için bugüne kadar ne yaptı? Bakanlığının hangi hizmeti karşılığında Yüreğir halkından AK Parti adayına oy istedi? Nacar'a destek için ilçemize gelen Sayın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'nın Yüreğir'de kaç çocuğun yatağına aç girdiğinden, kaç ailenin yoksulluk nedeniyle dağıldığından, işsizliğin verdiği çaresizlik yüzünden kaç babanın canına kıydığından haberi var mı? Yüreğir'deki mitinglerde partisinin adayına oy isteyen Sayın Adalet Bakanı'na soruyorum. Binlerce insanın adalet aradığı bir ilçede adaletten söz etmeden sadece partisinin adayına halktan oy istemenin adaleti nerede? Yine AK Parti adayının seçim kampanyasına destek için Yüreğir'e gelen Sayın Sosyal Güvenlik Bakanı'na soruyorum. Yüreğir'de binlerce çocuk işçinin varlığından haberdar mı? Yüreğir'deki işsizlik oranının geldiği noktayı biliyor mu? Yüreğir'de başta tarım işçileri olmak üzere sigortasız çalışan insan sayısından haberi var mı? Bunca bakanın Yüreğir'in sorunlarını çözmek yerine sadece bir adaya seçim kazandırmak için ilçeye akın etmeleri, kaderine terk ettikleri Yüreğirli'yi kandırmaya çalışmak ve hor görmekten başka bir şey değildir. Fakat Yüreğir'in öz evladı Ali Demirçalı olarak şunu bilmelerini istiyorum ki yapsınlar, Yüreğir'i bu kez kaybedecekler. Korkunun ecele faydası yok. Yüreğir halkı bu kez çok kararlı. Kendi evlatlarına sahip çıkarak Yüreğir Belediye Başkanı seçecekler diye konuştu.
istiyoruz bu kartın.